Okey diyoruz. En son ne oldu? Şimşek Ağacı'nın son birkaç sayfası kalmıştı. O kısmı okuduk. O kısımda Martin'in hakkında dedikodu yapmaya devam ettiler. İşte bir gün şunu dövdüydü, bir gün bunu dövdüydü. Dedikodunun içinde enteresan bir detay vardı. Hani Tinker'ı dövdüğünü söylüyorlar. Kvothe da aşırı şaşırdı. Tinker'ın çok da tekinli bir tip olmadığını söylediler. Bir şekilde kötü bir Tinker ve Tinker'ların yüksek ihtimal Fey'den olduklarını biliyoruz. Biz bu açıdan belki de Fey'in kötü tarafından birisinin Tinker'lığı gibi bir şeye denk geldiydi. Sonra aynı hesap papazın da tekin bir tip olmadığını ve papazı da dövdüğünü söylediler. Bir şekilde diyoruz bu Martin hissediyor demek ki bu Fey'den olan insanları, Fey'den olan yaratıkları. Aynı hesap Bast'ı da sevmemiş. Uzun bir süre Bast'a taş atıp duruyormuş falan. Ama bir yerden sonra Bast da iyi davranmaya başlıyor. Bu enteresan bir detay. Hani böyle bir şekilde en başta Bast'ı sevmiyor ama sonradan zamanla Bast'ın iyi olduğuna karar veriyor. Demek ki diyoruz bu neye işaret ediyor, ne anlama geliyor? Bunu yerleştirecek hiçbir şey yok ama sanırım üçüncü kitaptan sonra bir yerlere varacak diyoruz. Bunun dışında Tinker'ı dövme sebeplerinden biri de sanırım aşık olduğu bir kadın var. O kadını büyüyle falan gözünü döndürüp zorla bir şekilde Tinker götürüyor sanırım. Kendi eşi olması için cart curt. Ondan dövüyor sanırım yanlış anlamadıysam ama oraya, oradan emin değilim açıkçası tam olarak hani yoksa Martin mi zorlalıyor diyeceğim. Ama benim anladığım yüksek ihtimalle böyle Tinker o kadını bir nevi zorla olacak bir şekilde götürüyordu. Martin de kadına aşıktı. İyi denk geldi. Bir güzel dövüyor Tinker'ı diyoruz. Bunun dışında olay iyice netleşiyor. Ryke'ın babası işte bu Martin'in gizli içkilerini tuttuğu gizli mekanın yakınında kör kütük sarhoş bulunmuş. Ve işte Martin'in içkilerini sakladığı yerdeki birkaç içkisi çalınmış ve ortalık dağılmış falan. Hani herkes bu olayı, iki olayı duyan işte Martin'in mekanını Ryke'ın babası bastı yapıyor. Adamın kendisi de öyle düşünüyor büyük ihtimal çünkü işte o esnada adı neydi hatırlamıyorum. Şu an Kvothe'un mekanında oturan birkaç kişiden bir tanesi onu bir yere bırakmış. Köy, başka bir köye bırakıyor. Oradan da işte bu kralın altını almak diye bir muhabbet var. Kralın altını alıyorsunuz yirmi talent değerinde bir para yanlışım yoksa. on da olabilir. Kar, evet ondu. Karşılığında da işte bu o esnada isyancılar var ülkede. Kralın ordusu isyancılara karşı savaşıyor. İşte siz de asker oluyorsunuz falan.
Onunla gidiyor. Hani daha fazla duymuyoruz ama benim aklıma şey geliyor. Ve Bast böyle olmasını sağlayarak o adamın başına bir şey gelse kendisini hedef gösterilmesini imkansız bir hale getirmiş oluyor. Bence bir şekilde Bast kalkıp gidecek geceliğin, onu bulacak, öldürecek. Sonra da kimsenin haberi olmayacak ama hani hiçbir şekilde Bast'a falan da işaret etmeyecek şüpheler. Ölmüş olacak. Bana bu mantıklı geliyor. Böyle Bast böyle yapmıştır gibi geliyor. Neyse, bunun dışında sonra millet dağılıyor falan. Kvothe'la Bast oturuyor. İşte bugün ne öğrendin falan. Kvothe klasik öğretmenimsi bir tavırla konuşuyor. Bast da işte uşaklardan öğrendiği şeyler hakkında konuşmaya başlıyor. Sonra tak birden kitap bitti orada. Ben what the hell falan oldum. Sayfaların ileri baktım falan, bitmiş cidden. Bast'ın bir günü nasıl geçiyor onu görmüş olduk. İyi oldu mu? Oldu. Çünkü mesela ben şeyden biliyorum. Bu Joe'nun analiz yazılarına daha sanırım Şimşek Ağacı kitabı daha çıkmamıştı o sırada. İnsanlar Bast'a dair işte teoriler üretiyorlardı falan. Bast'ın aslında kötü biri olabileceği cart curt gibisinden. En azından o teorilerin yanlış olduğunu anlatıyor bize. Bast'ın iyi tarafta olduğunu görüyoruz artık. O da ne demekse o da ayrı bir olay. Durum bu. Başka diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Okey, bir yanlışım yoksa Kingkiller Chronicle evrenindeki dört kitap artı bir hikayeden sonuncu kitaba denk geldik. Denk gelmedik. Direkt kendisine geldik. Üçüncü kitap çıkacak. Birkaç ek kitap. O dünya hakkında yazı yazmaya devam edeceğim demişti Patrick Rothfuss. İleride bir dört beş tane büyük kalın kitap çıkma ihtimali yüksek. Ama şu ana kadar yazılmış olanları bitiriyoruz. Şu an okuyacağımız kitapla beraber. Bundan sonra Joseph Campbell'ın işte Bin Suratlı Kahraman, Türkçesini onu bilmiyorum. O kitabı okuyacağız bir aksilik çıkmazsa. Umarım zor bir okuma olmaz çünkü okumak istiyorum cidden o kitabı ama şöyle bir göz attım geçen. Fazla akademik duruyor. Yani bir en baş birkaç bölüm okuruz. Yine klasik aynı hesap, işte benim aklıma gelen yerlerde ben bir şeyler söylerim. Onun dışında düz okumaya devam ederiz falan. Yani baktım anlıyorum, baktım sarıyor. Sarması çok önemli. Devam ederiz ama sarmazsa birkaç bölümden sonra onu bırakabilirim. Bundan sonra Joseph Campbell'dan sonra biraz kısa kitaplar okumayı düşünüyorum. Bir süreliğine işte Cesur Yeni Dünya, Hayvan Çiftliği, Küçük Prens, Satranç. Yani bunların hepsi hep güzel kitaplar. Artı işte bilinen kitaplar, fazla okunan, fazla bilinen kitaplar. Hem onları okuması saracak hem de kanala da insan çekecekler. Kanalda biraz insan çekilsin istiyorum açıkçası. Fazla video yüklüyoruz ama az hikaye anlatılmış, az hikayeye okunmuş gibi görünüyor. Onu şöyle biraz dengelemek istiyorum. Artı biraz da büyük kitaplardan, büyük serilerden de yoruldum bir tık. O açıdan da dinlendirici olacak bir taraflardan.
Durum bu. Şu an okuyacağımız kitap Auri hakkında olacak. Ben bu kitabı okudum önceden. Auri'nin böyle işte günleri nasıl geçiyor falanımsı olacak. Hani riskli bir kitap zaten, ön sözde falan diyecek bu kitabı işte satın almak istemeyebilirsiniz falan. Ama onun dışında Auri'yi seviyoruz. En azından ben seviyorum. Tatlış bir okuma olacak diye düşünüyorum. Fazla bir şey hatırlamıyorum. Ne oluyor, ne bitiyordu diye. We shall see diyoruz. Başlıyorum. Sunday Times bestselling author, The, The Slow Regard of Silent Things. Bu ne bu regard? İlişki gibi bir şey. Yavaş ilişkisi, sessiz şeylerin yavaş bağlantıları, sessiz şeylerin yavaş olan iletişimleri gibi bir çevirisi olması lazım bence. Ama ne diyecekler? İşte sessizliğin yavaşlığı, yavaşlığın yok. Yavaş bir çevirisi var bunun, sessizliğin güzelliğinden yani alakası olmayan. Mesela Shawshank Redemption filmin adı Esaretin Bedeli diye çevrilmiş. Hiçbir alakası yok. Sanki o tarz bir olayı bu kitap için de yapıyorlar. Bu kitabın sanırım Türkçe çevirisi var. Mesela Şimşek Ağacı'nın yoktu. Çok gurur duydum okurken. Resmen böyle Türkçesi olmayan bir kitabı bir seviyeye kadar Türkçe tüketilebilir bir hale getirmiş oldum. Gurur duydum kendimle. Ama bunun Türkçe çevirisi var sanırım. Okey diyoruz. Auri burada, elma var bir tane. Resimler falan önemli ama çok da önemli değil sanırım. Patrick Rothfuss. Ben şu sayfaya bir bakıp geliyorum. Okay, ne diyor? Also by Patrick Rothfuss from Gollancz, The Name of the Wind, The Wise Man's Fear. İkisini de okuduk kanka. Yahoo diyoruz. The Slow Regard of Silent Things, Patrick Rothfuss, Illustrations by Nate Taylor. Okay. Copyright. Ne demek hiç bilmiyorum copyright kelimesi. Ne anlama geliyor? I have no idea. Okay diyoruz. Contents. Also by Patrick Rothfuss, title page, copyright, dedication, others foreword. Kaç tane şey koymuşsunuz? Bölümler. Okay. For we without whom there might be no story and Tunnel Bob without whom there will be no Auri. Okay, Tunnel Bob diye birisi Auri'ye ilham oluyor demek ki. Vay amık diyoruz. Çok güzel bir karakter çünkü. Okay, Author's Foreword demiş. Buraya başlamadan önce diyecek bir şey var mı? Bakıp geliyor. Okay, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Devam edeceğiz Author's Foreword'den. Kapatmadan önce diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.